Görsel algı. 3 boyutlu algılama. Çalışma notları. 1. Binoküler görme. Görüntünün iki gözle ayrı kanaldan gelen verilerle kortekse ulaştırılması olayıdır. 2. Odaklanma için gerekli görme türü. Çapraz bakış. 3. Göz odaklanma sürecinde yer almayan faaliyet. Nazal sinir liflerinin görüntüyü kortekse taşıması. Ardından temporal sinir liflerinin görüntüyü işlemesi. 4. Her iki gözün buruna yakın iç kısmı. Nazal 5. Işığa duyarlı hücrelerin oluşturduğu mesaj türü. Elektrokimyasal 6. İki boyutlu yüzeyin üç boyutlu algılanması için gerekli olan. Normal bakışın bozularak her iki gözün paralel bakmasının sağlanması. 7. Yakın nesnenin büyük, uzak nesnenin küçük görünmesine rağmen aynı kabul edilmesi. Algısal değişmezlik. 8. Atmosferik perspektif tanımı. Parlaklık dereceleri, doku dereceleri, renk satürasyonu ve sıcak-soğuk renk manipülasyonu gibi tekniklerle yaratılan derinlik algısı. 9. Tek kaçış noktalı perspektif özelliği. Tüm objelerin bir yüzeyi resim yüzeyine paraleldir ve tüm kaçan paralel çizgiler ufuk çizgisindeki tek bir kaçış noktasında birleşirler. 10. İnsan gözünün ışığa duyarlılık sınırları. 780 nanometre. Görsel algı. Algısal organizasyon. Çalışma notları. 1. Algılama özelliği olmayan. Her hareketinde bilinçli olmak zorundadır. 2. İnşacı görüşe ait olmayan özellik. İnşacı görüşe göre bilginin çoğu duyular tarafından sağlanır. 3. Yeni durumların içsel ifadesiyle ilgili görüş. Davranışçı görüş. 4. Yoğun bilgi akışını azaltan mekanizma. Bilinç. 5. Uyarının beyinde işlenmesi süreci. Aşağıdan yukarı işleme. 6. Algısal yönelimde kültürel etkiyi vurgulayan kültür vurgusu. 7. Dikkatle ilgili yanlış ifade. Bireyin odaklanma süresinin beynin algılama hızından daha hızlı olması sayesinde dikkat mekanizması, karşılaşılan tüm görsel verilerin detaylı olarak işlenmesine olanak tanır. 8. Gestalt kavramı ile ilgili yanlış ifade. Gestalt deneyselciliği, algılanan dünyanın işaret edilen kanıtlara dayalı olarak bilinmesine değil, daha ziyade algılanan dünyayı üreten nedenlere başvurur. 9. En net ve tekil organizasyonu görme eğilimi. Pregnans. 10. Kapalı şekil algısı ile ilgili gruplama faktörü.
Uygun figür. Görsel algı. Görsel yanılsama. Çalışma notları. Görsel yanılsamanın açıklaması. Fiziksel gerçeklikle öznel algımız arasındaki kopukluk görsel yanılsamayı açıklamaktadır. 1. Karar mekanizmasının tereddütte yanılgıya yol açması. Bilişsel yanılsama 2. Göz ya da beynin aşırı uyarılmasıyla oluşan durum. Fizyolojik yanılsama. 3. Görme yetisinin etkisiyle ilgili deney sonucu. İnsanın yaşamsal pratiklerine dayalı olan görsel deneyimin anlamlandırma sürecine etkisinin olması. 4. Erken işlenme hatalarına dayalı yanılsama. Geometrik yanılsama. 5. Önceki algıların yenileriyle yer değiştirmesi. Bellek, duygular. 6. İllüzyonun referans çatışmasıyla açıklanması. Belirli bir referansa ait algı kalıbı ile görüntünün anlamlandırmaya çalışılması çatışmaya yol açarak illüzyona sebebiyet vermektedir. Görsel algı. Tasarımda form ve görsel etki kategorileri. Çalışma notları. Retinadaki boyutu biçim algısı oluşturamayacak kadar küçük uyarım. Nokta 1. Form algısı oluşturan elemanlar arasında yer almaz. Ahenk 2. Form kavramıyla ilgili yanlış bilgi. Form bir nesnenin başkalarıyla benzeşen yönlerini tasvir ederken kullandığımız bir nitelikler bütünüdür. 3. Bütün parça ilişkisi için yanlış olan. Bütün parçaların niceliksel toplamıdır. 4. Denge kavramının doğru tanımı. Karşıt iki gücün, iki ağırlığın eşitiyle elde edilen yerleşik konum ve karşıt öğeler arasındaki uyumu, durgunluğu oluşturan doğru orantıdır. 5. Form algısı elemanlarıyla ilgili yanlış bilgi. Doku, görsel bağlamda simge üretmenin temel enstrümanıdır. 6. Görsel etki kategorileri. Armoni, şiddet, hareket, A, I. 7. Birincil görsel kortekste yer almayan özellik. 9-8. Görsel etki kategorileriyle ilgili doğru bilgi. Yoğunluk, öznenin algı alanına giren ve daha fazla tepki vermesini sağlayan uyaran miktarı olarak tanımlanır. Temel tasarım 2, ölçek and oran. Çalışma notları. 1. 1:1 oranında tasarlanan müzik albümü kapağı. Kare 2, Titchener dairelerinin diğer adı. Ebbinghaus illüzyonu. 3. Yarım ölçek. 1.2 4. Ron Mueck'in bilindiği ölçek. Büyük 5. Sanat tarihinde ögeye önem atfetmek için kullanılan özel ölçek adı. Hiyeratik ölçek 6. İnce ve uzun figürlerle insanın varoluşsal sorunlarına odaklanan heykeltıraş. Alberto Giacometti 7. İdeal dikdörtgende bir kenar.
Bir birimse, diğer kenar, 1 18, 8. Fibonacci dizisine ait olmayan sayı. 22, 9. Altın oran dışında, çiçek formlarında da görülen temel şekil. Pentagon 10. Üçler kuralına göre tasarımda bulunan güç noktası sayısı. 4. 4. Temel tasarım. 2. Değer. Çalışma notları. 1. Siyah ve beyaz arasındaki gri değerlerle ilgili temel tasarım unsuru. Değer 2. Siyah ve beyazın eşit karışımıyla oluşan gri değerin adı. Nötr gri 3. Rengin algılanması için gerekli olan unsurlar. Göz, ışık, nesne. 4. Değerin görsel tasarımda kullanım amacı olamayan. Rengin doygunluğunu değiştirmek. 5. Munsell renk sistemine göre bir rengin nitelikleri. Doygunluk, hakim renk, değer. 6. Katmalı, additive. Renk karışımının ana renkleri, kırmızı, yeşil, mavi, 7. Gri değerlerin azlığı sonucu ortaya çıkan durum. Yüksek zıtlık, kontrast. 8. SB sisteminde B harfinin anlamı. Parlaklık. Saf bir renge eklenerek shade, karanlık ton, elde edilmesini sağlayan siyah, ot. ÇSB sisteminde parlaklık ölçü birimi %7. Temel tasarım. 2. Alan. Çalışma notları. 1. Kompozisyon öğelerinin yerleştirildiği yüzey. Alan 2. Boşluğu tanımlayan ifade. Kucaklayan, ileriye fırlatan, görülebilir. Üçüncü yüzeyde oluşturulan imgelerin tanımı. Resim 4. Alanı öne çıkaran tasarım kuralı. 3'te 1 kuralı. 5. Alan ve doluluğun değerlendirilme biçimi. Birbirlerine zıt olarak görmek yerine birbirlerini tamamlayan 6. MT. Escher'in tanınma özelliği. Metamorfik çalışmaları. 7. Henri Matisse'in tarzı, Fovist 8. 20. yüzyılda boşluğun kazandığı yeni anlam. Kütleyi saran bir eleman olmanın ötesine geçmiş heykelin parçası olmuştur. 9. Görüntülerin perdeye yansıtılmasıyla elde edilen hareketli görüntüler. Sinema 10. Tamamlanmamış parçalardan bütün algısı oluşturan teori. Gestalt teorisi. Tipografi 2. 5. Dizgi düzenleme ilkeleri ve ögeleri. Çalışma notları.
Harf dizgisinde temel yaklaşım sayısı. 4. Temel dizgi yaklaşımı olmayan, yarım blok. Her iki taraftan hizalanan dizgi türü, tam blok. Hoş kenar görünümü sağlayan hizalama, ortalı blok sol, blok dizgisi hangi yüzyıla ait bir tercih? 20. yüzyıl. En az tireleme, düzenli sözcük boşluğu sağlayan hizalama. Sol blok paragraf imi olarak kullanılan tipografik işaret. P. Paragraf işareti. İlk satırın içeriden başlatılması uygulaması. İçerlek. Çok sütunlu dizgide hizayı koruyan uygulama. Paragraf sonuna boşluk katmamak. Verisi çok olan yayınlarda tercih edilen uygulama. Asılı içerlek kullanım. Tipografi DO2. Dizgi düzenlemesinde. Diğer olasılıklar. Çalışma notları. Sözcüklerin önemli olduğunu göstermek için yapılan uygulama. Vurgulama. Bir sözcüğe yapılan vurgulama uygulamaları. Hepsi. Kalın yapma, eğik yapma, altını çizme, büyük harf yapma. Yazı karakterlerinin aynı fiziksel ölçüde olmamasının nedeni. Farklı X yüksekliği. Dizgi alanlarını biçimlendirmenin temel yolu sayısı. 2. Negatif biçim uygulamasının diğer adı. Çevresinde dolaşma. Pozitif biçim uygulamasının adı, tipogram harfler ve sayılar dışında mutlaka bulunan, söyleyişi belirten göstergeler. Noktalama işaretleri. Büyük harfli başlık dizgisinde dikkat edilmesi gereken hizalama yöntemi. Optik fontun orantısını değiştirmek neye yol açar? Fontun gerçek geometrisinin bozulmasına orantısının değiştirilmem. Tipografi için 2. Tipografinin diğer araçları. Çalışma notları. Gösterim ilk harflerinin metin dizgisiyle birlikte kullanımında elde edilen temel düzenleme anlayışı sayısı. 3. Yükselmiş ilk harfler metnin hangi satırında hizalanır? İlk ilk harf uygulaması olmayan gösterim harfleri. Hiçbiri küçük başlık harflerini içeren fontun sayıları temel olarak hangi biçemde olur? Eski biçem Latin abecesinde iki ya da daha fazla harfin birleşimiyle oluşan özel karakterler. Hepsi, bileşik harf, ligatür, birleşik karakter, bağlantı, basılabilen çizgilerin en ince tipografik tamamlayıcı ögesi. Saç teli bir sözcüğü veya başlığı vurgulamak amacıyla kullanılan alt çizgi uygulamasının en temel tipi, daktilo. Alt çizgi veya sözcük altı çizgisi uygulamasının günümüzdeki temel amacı.
Hipermetni gösterme bilgisayar ortamında tablama işlemlerinde kullanılan hizalama çeşidi. Hepsi sol sekme, sağ sekme, orta sekme, ondalık sekme. Satır üstü ve satır altı karakterlerin kullanım amacı. Hepsi. Dipnotlar, matematik dizgisi, bilimsel formüller, denklem. Tipografi 2. Ekran tipografisi. Çalışma notları. İletişim teorileri geliştiren ünlü iletişim bilimci. Marshall McLuhan görüntülük. Ekran gösterimi teknolojisi. Hepsi, katot ışın tübü, sıvı kristal gösterim, ışık emisyonlu diyot, retina, web sitesi tasarımında ekranın kanavalı yapısında kırılmalar oluşturduğu için pek tercih edilmeyen font biçemi. İtalik web sitesi tasarımında uzun dizgi satırlarını okumanın gözü yorması nedeniyle daha kısa sütunlarda önerilen dizgi bloklaması. Sol blok web veya internet ortamında metinler arası geçişe ve bağlantılara izin veren metin türü. Hipertext web ortamının ölçü birimi. Piksel. Ne kadar çok satır uzunluğu, o kadar çok boşluk düzeni cümlesindeki uygun sözcük. Satır. Ne kadar küçük punto, o kadar. Boşluk düzeni cümlesindeki uygun sözcük. Harf ne kadar uzak okuma, o kadar. Punto cümlesindeki uygun sözcük. Büyük web tipografisinde ekran tasarımını gerçekleştirirken HTML metinlerini denetlemek için kullanılan biçem sayfası uygulaması. CSS, Cascading Style Sheets. Türk grafik tasarım tarihi. Sanat ve tasarım hareketlerinin Türk grafik tasarımına yansımaları. Birbirlerine etkisi bulunmayan hareketler. Kübizm sanatı. Art Nouveau. Cesur renkler ve dokulu fırçalar kullanan akım. Fovizm makineleşme çağıyla özdeşleşmiş tasarım akımı. Fütürizm, konstrüktivizm ve heroic realism hareketinde yer almayan özellik. Dekoratif süslemeler. Kübizm sanatında önemli olan form. Geometrik şekillere. De Stijl hareketi ve Bauhaus okulunda kullanılmayan baskın renk. Turuncu empresyonizm akımının temsilcisi olmayan sanatçı Pablo Picasso. Bitkisel motifler ve kıvrımlı çizgilerin etkili olduğu akım. Art Nouveau Pop. Art tasarımlarında sıklıkla kullanılan görsel türü. Şarkıcı sanayi devrimiyle başlayan ve hükümdarın ismiyle anılan sanat akımı. Victoria. Türk grafik tasarım tarihi. Türkiye'de basın, yayıncılık ve grafik tasarım. Kurumsal kimlik tasarımı hangi şekilde tasarlanmalıdır? Cevap. Hepsi kurumsal kimlik tasarım sürecinde grafik tasarım disiplini ile ilgili iletişim aracından olmayan seçenek. Cevap. İç mekan tasarımı. Tek bir görsel kimlikle kendini anlatan kurum kimliği türü. Cevap.
Tekli kimlik. Osmanlı'da yayıncılığın gelişmesiyle üretilen bugünkü logo tasarımının karşılığı. Cevap. Serlevha. Türk Hava Yolları'nın günümüzdeki logo tasarımı kime aittir? Cevap. Bülent Erkmen. Osmanlı Devleti'nde yarısı Türkçe yarısı Arapça basılan ilk gazete. Cevap. Vakayı-i Mısriye, 2. Mahmut tarafından ismi konulan ve Türkçe olarak yayın hayatına başlayan gazete. Cevap. Takvimi Vekai. Tanzimat'tan sonra kadınlara hitap eden süreli yayınlar arasında yer alan dergi. Cevap. Demet sayfa tasarımında dikkat edilmesi gereken ilke olmayan seçenek. Cevap. Ahenk Berliner formatını kullanan ilk gazete. Cevap. Habertürk. Türk grafik tasarım tarihi. Türk afiş tasarımına bakış. Hulusi Görey'i ayıran özellik. Cevap. Sanat ve tasarım eğitimini içinde bulunduğu toplumun yapısına uygun olarak eserlerine yansıtmış olmasıdır. Deniz Yolları afiş tasarımlarıyla bilinen tasarımcı. Cevap. Gülümser Aral Üretmen Milli Piyango. Afiş tasarımcısı. Cevap. İ. Hulusi Görey sergi afişi tasarlamak hangi tür afiştir? Cevap. Kültürel Hollywood film afişleriyle ünlü Türk afiş tasarımcısı. Cevap. Emrah Yücel. Türkiye adına uluslararası düzeyde gerçekleştirilen yarışma platformu. Cevap. Graphic Design Posterland.org'un 2021 yılına kadar düzenlediği 4. afiş yarışması hangi üniversite tarafından koordine edilmiştir? Cevap. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi P. Tekel İdaresi için hazırladığı Rize Çayı afişinde siyah-beyaz tekniğiyle yazıyı çözümleyen tasarımcı. Cevap. Atıf Tuna Turgay Betil'in özellikleri. Cevap. İllüstrasyona özel önem veren afiş sanatçısı, afişleri Polonya'dan İtalya'ya değişik ülke müzelerinde sergilendi. Harika kitap kapakları yaptı, tasarımlarında mizaha yer verdi. THY'nin logo tasarımındaki hayvan figürü, cevap, yaban kazı. Türk grafik tasarım tarihi. Dijital çağda Türk grafik tasarımı. Dijital çağın başlangıcı. Cevap. Dijital çağ. Dijital çağdaki grafik tasarım alanının yeni formunu oluşturan durum olmayan. Cevap. Matbaa dijital çağın en önemli olgusu. Cevap. Müşterilerin ilgisini çeken şeyin ne olduğunu anlamaya dayalı verilerin elde edilebilmesi. Kısa sürede bilgiye ulaşmayı sağlayan özgün uygulama. Cevap. Hareketli grafik web sitesinde estetik çekiciliği sağlamak ve teknik işlevselliği dengelemek. Cevap. User Interface tasarımcısı. Grafik tasarım paylaşım sitesinden olmayan.
Cevap. Posterland.org NFT'nin anlamı. Cevap. Değiştirilemez jeton tablet satın alırken akılda tutulması gereken unsur olmayan. Cevap. Güç kaynağı. Hareketli grafik tasarımların en çok benzerlik gösterdiği alan. Cevap. Animasyon. Grafik tasarımın vazgeçilmez unsurlarından biri olan alan. Cevap. Tipografi.